Harika bir Python kitabı buldunuz diyelim, hemen kodlamaya başlamak için sabırsızlanıyorsunuz ama o da ne, daha ilk adımda küçücük bir kurulum komutuyla kendinizi bir anda duvara toslamış gibi hissediyorsunuz. Merak etmeyin, hepimizin başına geliyor. Bugün bu can sıkıcı hatayı birlikte aşacağız ve sizi kodlamaya geri döndüreceğiz. Jupyter Notebook, bilirsiniz, Python öğrenme yolculuğunuzda size inanılmaz yardımcı olacak o harika interaktif araç. Ama gelin görün ki kurmaya çalıştığınızda terminal ekranı size kıpkırmızı harflerle hayır diyor, öyle değil mi? Eğer durum buysa kesinlikle doğru yerdesiniz.
Peki o zaman hadi bu konuya bir dalalım. İşte önümüzdeki birkaç dakika içinde hatadan başarıya uzanan yol haritamız. Hedefimizle başlayacağız, sonra bu hatanın ne anlama geldiğini çözeceğiz, doğru çözümü yani sanal ortamı öğreneceğiz ve adım adım kurulumu tamamlayacağız. Sonunda da not defteriniz çalışır halde olacak.
Şimdi ilk olarak hedefimiz neydi? Bir hatırlayalım. Jupyter Notebook özellikle bir kitaptan veya bir eğitim videosundan ilerlerken Python öğrenmek için gerçekten harika interaktif bir araç. Yani kodu yazıyorsunuz, çalıştırıyorsunuz ve sonucunu anında altındaki hücrede görüyorsunuz. Aslında her şey çok basit görünüyor, değil mi? Terminali açıp o sihirli komutu yazıyorsunuz, pip install notebook. Ve tam böyle arkanıza yaslanıp işte bu kadar diyecekken bir anda bütün ekranınız kırmızı bir hata mesajıyla doluyor. İşte burada ana problemimize gelmiş bulunuyoruz. Bu hata mesajını gördüğünüzde yaşadığınız o hayal kırıklığını, o ama neden hissini çok iyi anlıyorum.
İşte o kafa karıştırıcı hata mesajı tam olarak bu. Ama bakın buradaki ilginç nokta şu, bu aslında bir başarısızlık değil, bu bir özellik. Evet, yanlış duymadınız. Bu, sizin sisteminizi korumak için oraya bilerek konulmuş bir mekanizma.
Yani birçok modern işletim sistemi kendi kararlılığını korumak için bunu yapıyor. Sisteminiz size aslında şunu söylüyor: dur bakalım, benim temel işlevlerim için kullandığım bu Python araçlarına lütfen dokunma. Çünkü yanlış bir şey yaparsan her şey bozulabilir.
Peki o zaman çözüm ne? Çözüm, bu korumayı kırmaya çalışmak değil, onunla uyum içinde çok daha akıllıca çalışmak. Sanal ortam kullanmak sadece bu hatayı düzeltmekle kalmaz, aynı zamanda Python geliştirmede profesyonel bir standarttır. Sizi daha iyi, daha düzenli bir geliştirici yapar.
Nedir peki bu sanal ortam? Şöyle bir hayal edin. Her projeniz için tamamen ayrı, tertemiz bir atölyeniz var. Bir atölyede ahşap işleri için kullandığınız aletler, diğer atölyedeki metal işleri aletlerinize hiç karışmıyor. Her şey düzenli, izole ve yerli yerinde.
Bu karşılaştırma neden sanal ortamları tercih ettiğimizi harika bir şekilde özetliyor aslında. Bir tarafta tüm sisteminizi bozma riskiniz varken diğer tarafta her projenin kendi temiz, izole alanına sahip olduğu güvenli bir yapı var. Ve en önemlisi ana sisteminiz el değmemiş tertemiz kalıyor.
Yani burada en önemli nokta şu ki, bu yaklaşım size tam bir kontrol, güvenlik ve organizasyon sağlıyor. Bir projenizin ihtiyaç duyduğu eski bir paket sürümü diğer projenizi asla etkilemiyor. Her şey olması gerektiği gibi kendi özel alanında kalıyor.
Teoriyi anladığımıza göre artık lafı fazla uzatmayalım. Şimdi pratik adımlara geçelim ve bunun nasıl başarılı bir kuruluma dönüştüğünü hep birlikte görelim. Bakın, sadece iki basit komut. İlk komutla Jupyter env adında o az önce bahsettiğimiz temiz atölyeyi inşa ediyoruz. İkinci komutla da kapısını açıp atölyenin içine adım atıyoruz. İşte bu kadar basit.
O ikinci komutu çalıştırdıktan hemen sonra terminal satırınızın en başında parantez içinde ortamınızın adını göreceksiniz. İşte bu küçük görsel ipucu var ya, o sizin artık güvenli bir şekilde sanal ortamınızın içinde olduğunuzun kanıtıdır.
Artık o güvenli, yalıtılmış ortamda olduğumuz için Python'ın paket yöneticisi olan pip en başta bize hata veren o komutu şimdi tıkır tıkır, sorunsuz bir şekilde çalıştıracak. Kurulum bittikten sonra da Jupyter Notebook komutuyla sihrin gerçekleşmesini izleyeceğiz.
Ve işte oldu. Bu an, bütün emeğimizin karşılığını aldığımız an. Gerçekten tebrikler. Şimdi Jupyter içinde ilk adımımızı atalım ve bakalım bizi ne karşılıyor.
Bu anın tadını çıkarın. Eğer tarayıcınızda şu anda bu ekranı görüyorsanız başardınız demektir. Artık Python'la interaktif bir şekilde çalışmaya tamamen hazırsınız.
Vakit kaybetmeden hemen bir şeyler denemek için sağ üst köşedeki o New düğmesine tıklayın ve açılan menüden Notebook'u seçin. İşte karşınızda ilk boş kodlama sayfanız.
Tamam, artık her şey güzelce çalıştığına göre işleri hem güvenli hem de düzenli tutmak için birkaç hızlı ve önemli ipucuna da göz atalım. Bunlar aslında hepimizin bildiği sağduyulu önlemler. Yani internetten bulduğunuz ve güvenmediğiniz bir kodu çalıştırmayın, şifre gibi hassas bilgilerinizi not defterinize yazmayın ve tabii ki kullandığınız yazılımı güncel tutun. Bu basit adımlar sizi gelecekteki birçok sorundan koruyacaktır.
Unutmayın, işiniz bittiğinde sadece tarayıcı sekmesini kapatmak yeterli değil. Arka planda çalışan sunucuyu düzgün bir şekilde durdurmak için terminale geri dönüp CTRL ve C tuşlarına aynı anda basmalısınız. Bu, sistem kaynaklarınızı boşaltır ve her şeyi temiz bir şekilde sonlandırır.
Ve işte böylece sonuca ulaştık. Bir hatayı anladınız, doğru çözümü öğrendiniz ve en önemlisi artık elinizde harika bir araç var. Peki şimdi ne olacak? Bu yeni kazandığınız güçle ilk projeniz ne olacak? İlk öğreneceğiniz konu hangisi olacak? Asıl öğrenme yolculuğunuz şimdi başlıyor.